Evet arkadaşlar, şimdi ikinci örneğimizi yapalım. Ee, ikinci örneğimizde de bir ile yüz arası rastgele sayı üreten bir program yazacağız. Ee, bunun için de yine önce kaydettim ben şurada ikinci örnek diye. Ee, şimdi yine kütüphanelerimizi ek- ekleyeceğiz ama şuradan kopyalayabiliriz. Tekrar yazmakla uğraşmayalım. Ee, bunların dışında rastgele sayı atamak için de farklı bir kütüphane daha eklememiz gerekiyor. Ee, o da time hash. Zaten çıktı. Evet, şimdi yazmaya başlayabiliriz. Yine void main ile başlıyoruz. Parantezimizi açtık. Ee, şimdi yine arkadaşlar integer bir değer, integer türünde bir değişken tanımlamamız gerekiyor. Ee, bir önceki örneğimizde i tanımlamıştık. Her seferinde i olmak zorunda değil. Bu sefer de a tanımlayalım. Ee, şimdi de rastgele sayı atamanın kodunu yazacağız. Srand şuradan time. Buraya da null yazıyoruz arkadaşlar. Buraya bunu yazmamızın sebebi programı her seferinde çalıştığımızda, çalıştırdığımızda farklı bir rakam atamasıdır. Eğer bunu buraya yazmazsak e, programı her çalıştırdığımızda aynı sayıyı atar. Evet. bir ile yüz arası dedik. O yüzden artı bir diyoruz çünkü sıfırdan başlıyor. Evet, e, sayı atamasını yaptık. Şimdi bunu ekrana yazdıralım. Yine printf komutuyla ekrana yazdırıyoruz. Sayısal bir değer olduğu için yine yüzde D yazdık. E, sonra da A. Tabii printf'in sonuna noktalı virgül koymayı unutmuyoruz. Bakalım programımız çalışıyor mu? Evet, on altı. Tekrar bakalım farklı bir rakam mı atayacak? otuz altı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi programımız çalıştı. Ee, ama bunun dışında isterseniz buraya geç komutunu da ekleyebilirsiniz. Bu komut da bir önceki örnekte anlattığımız gibi biz bir tuşa basana kadar programın çalışmasını sağlıyor. Programı çalıştırdık, seksen sekiz çıktı. Ee, şimdi bir tuşa bastık ve program sona erdi. Bu örneğimiz de burada bitmiştir arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.